Bir yol haritası yok. Sadece bir anayasayla ilgili ufak bir kitapçık gönderdi. Ama genel olarak yani genel hava şu. Toplumun birlik ve beraberliğine yönelik bir çalışmamız olacak. Ayrıştırıcı asla bir dil kimse kullanmayacak. Normal bir propaganda süresi olmayacak. Yani milletvekili, belediye başkanlığı seçimleri gibi bir seçim olmayacak. Öyle bir şey değil bu. Yani daha çok ülke bugüne kadar bu mevcut giden sistemler nerelerde tıkandı, nasıl sıkıntılar yaşadı, o vurgulanacak. Bu yeni gelen sistemin güçlü tarafları tabii anlatılacak ki güçlü tarafları var. Yani bizim bunu meydanlarda belki anlatma imkanımız olmayacak ama biz toplumumuza geçmişte tarihi başkanım iyi öğretemedik.
Yok ya bu.
Yani 1600'lü yıllardan itibaren bizde devlet başkanına karşı Avrupa'dan onu itibarsızlaştırmaya yönelik çok ciddi çalışmalar yapıldı. Yani şu anda <clears throat> mesela İngiltere krallıkla yönetiliyor. Oysa 1600'lü yıllarda bizim halifeyi aşağılayıcı, küçük düşürücü, itibarsızlaştırıcı işler yapıldı, çalışmalar yapıldı. Niye? Bugün İngiltere Kraliçesi'nin bir torunu dünyaya geliyor, etrafında insanlar yığılıp onu kutsal bir şey gibi görüyor. Devletin çatısı onlarda çok kutsal ve kıymetli. Bizde çatıyı yıktılar. Yani bizde itibarsızlaştırıp İslam dünyasının birlik ve beraberliğini bozdular. Şu anda Cumhurbaşkanımız bu çatıyı oluşturmaya çalışıyor. Ki dikkat ederseniz Cumhuriyet kurulduğundan beri de ondan önce de mevcut devletin başındaki kime yakınsa o onu ululuyor, değer veriyor, öbürü küfrediyor. Sürekli itibarsızlaştırıyor. Ama bizim bunu düzeltmemiz lazım. Bizim eski Osmanlı kubbeleri var. Kubbenin bir kilit taşı var. Dengeyi tutan. Biz kilit taşını kırdık. Onu yeniden yerine oturtmaya çalışıyoruz şu anda. Yani devlet başkanı, başkanım bu Amerikalı